Herkese yeni bir videodan merhaba. Rana'yı hazırladım, gördünüz. Şurada zaten kızım. Kendi kenarlarına yastık koydum düşmemesi için. Ben de hemen şalımı yaptım. Şöyle düzenliyorum. Çantasını hazırlayacağım ve çıkacağız. Alışveriş yapacağız bugün. Bebeğimizle nasıl alışveriş yapıyoruz? Buyurun izleyin bakalım. Birlikte market alışverişine çıkacağız. Önce ebebeye gideceğiz. Tabii ki eksiklerimiz var. Onları alacağız. Ondan sonra da alışverişe. Rana'nın biliyorsunuz 6 ay olduğu için artık emziklerini değiştirmemiz gerekiyor. 0.6 idi bizdeki. Şimdi 6-12 alacağım. Birkaç tane eksiği daha var. Onları alacağım. Sonra da market alışverişi yapacağız. Ben hazırım. Şimdi Rana'ya bir çanta hazırlayayım. Nereye gidersek gidelim mutlaka çanta hazırlıyorum. Hatta yanıma yoğurdundan alıyorum. Kendim yaptım arkadaşlar. Yoğurdundan da alıyorum mutlaka. Hani olur da acıkırsa gibisinden. Emzirme döneminde mecbur geçiyordum, emziriyordum. Hala emziriyorum bu arada. Ama hani evden emzirip çıktığım için zaten çok fazla karnı aç olmuyor. O ağladığı zamanlarda veriyorum böyle. Emzirmek yerine yoğurt vermek daha kolay oluyor. Şunu hazırlayalım. Yedek bir çamaşır ve sonra çıkış. Yani nereye gidersek gidelim mutlaka yedek alıyorum yanıma. Ne olur ne olmaz diye. Evet anneciğim. Bekle. Islak mendil, bez. Tamam anneciğim. Şöyle 3 tane bez. Alt açma örtüsü. Islak mendilim bitmiş. Koliden alıp geliyorum. Al bunu. Oy. Bir tane de ıslak mendil. Bu kadar. Diğerini alalım yine. Bir de onu ver anneciğim. Bunu koyalım. Evet. Evet. Gel. Gel seni de şöyle görsünler bir boydan. Hemen de kırıştırmışız üstümüzü kızım. Hemen de kırışmış üstümüz kızım. Aa. Ay. Bu kız hazır. Bu kızın kombini de böyle. Pembiş olduk bugün. Hayır, yüzümü öpemezsin. Olmaz. Makyaj var anneciğim. Olmaz. Olmaz. Az önce öpüştük ya. <laughs> Biz hazırız ve çıkıyoruz arkadaşlar. AVM'de tekrar görüşürüz. Baba gelene kadar biraz sallanalım. Sallanıyor musun kızım? Hazırız. Erkan'ın gelmesine bir 10 dakika falan varmış. Onu bekliyoruz.
Dışarı çıkacağını anladı ve asla durmuyor. Yani giydirdiğim an anlıyor dışarı çıkacağını ve evde tutmak mümkün değil Rana'yı. Şu an ona hazırlanıyor maalesef. Erkan geldi ve nihayet artık gidiyoruz. Evde asla baş edemedim Rana'yı. Yani Erkan'a anlatıyorum ama asla da dinlemiyor beni. Hiç inanmıyor. Gayet usluymuş kızı. Öyle söylüyor beyefendi. Hani şey var ya, böyle bütün gün çıldırtıp akşam bütün cilvesini babasına yapan kız çocukları. Bizimkisi aynen o şekil. Akşama kadar annesini çıldırtıyor. Babası gelince bir cilveler milveler. Sonra biz yalancı oluyoruz. Neyse, şimdi markete gidelim bir. Eksiklerimizi alalım. Ondan sonra zaten kapatırım bu videoyu. Değil mi hayatım? Sen ne düşünüyorsun? YouTube'a geri döndük.
Ne hayat? Hayatta başarılar, Bayrampaşalılar hayat.
<laughs> Yani inşallah, öyle umuyorum. Araban da çok pisleşmiş yalnız.
Hayrına gidiyoruz ya, bir yıkatı ver be.
Pislenmiş. Tamam, yıkatalım.
Bir yıkama ısmarla bize.
Harbi ne kadar çirkin duruyor. Bayağı kirlenmiş. En son ne zaman yıkattık biz bu arabayı?
En son ben yıkattım işte, cilalı yıkattım.
Bayağı oldu, onun üzerine biz yıkatmadık işte.
20 gün mü 22 gün mü ne oldu?
Bu kız da burada işte. Kapat bacaklarını. Ne açtın şortunu öyle? <laughs> Ayaklara bakın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nedir ya? Ya bu nedir kızım?
Kızım yine ne varsa baban.
İlk durağımız. Şundan vardı bizde 06. Şimdi 6.18 alacağız ama yine Ultra Air alacağım. Gece ışıkta parlıyor bunlar. Bulmak kolay oluyor. Ama şunun da şekli daha güzel. Renkleri. Turunculu. Mecbur yine bunu aldım arkadaşlar. Parladığı için. Bu tamam. Bebek suyu alacağız. Çöp poşetimiz de bitmişti. 6 aylık mesela. 3 tanesi 6 ay boyunca yetmişti arkadaşlar. Yani pahalı falan diyorlar ya, bence gayet yeterli. Şöyle kavanoz aldım. Küçük meyve presi yapıp yanıma alabilmek için. Şimdi bezini alacağım. Sonra gösteririm size hepsini zaten. Kısa bir yoğurt molası verdik. Yoğurdundan yedirdim biraz. Şimdi markete geçiyoruz.
Her zaman. Kucak istiyor. Arabada ya, beni kucağınıza alın diye gözlüyor. Ama mümkün değil tabii ki. Birimiz bebek arabası, birimiz market arabasıyla. Şu an hiç alakasız olmayan bir bölüme gitti. Erkan saçma sapan şeylere bakıyor. Asıl amacımıza geçebilir miyiz artık? Arkadaş ya, markette Erkan'ı arıyorum. Girdiği yerlere bakın. Aşkım ne yapıyorsun burada? Ben sana çöp poşeti bölümüne gideceğiz demedim mi? <laughs> Burayı değiştirmişler bence. Bunlar yoktu. Yeni mi gelmiş? Emziğini tuttu. Yoğurttan sonra inşallah uyur. Yani tek temennim o. Ben de bunu alıyorum ve artık başlıyoruz. Sizde hangisi vardı?
Ne vardı?
Bir tane güzel kokan vardı da. Şunlardan almıştık önce.
Kırmızı değil miydi o ya?
Tam mor değil miydi? Kırmızı mıydı? Çilekti o zaman.
Kırmızı diye hatırlıyorum.
Bir ondan bir ondan aldım. Yalnız biz alışverişe hep bu noktadan başlıyoruz. Fark ettiniz mi?
Evet.
Hep çöp poşetinden.
Hep çöp poşetinden başlıyoruz.
Bir tane küçük alıyorum. Onlar nerede?
Evet, çöp reyonundan terfi ettik.
Bak onu konuştun ya, memesini attı, hoplayacaktı. Şuna iki çekirdek alalım. Bir tane süt. Bir tane yoğurt alalım. Rana durmuyor arkadaşlar. Kucak istiyor ve Erkan da şu an onu gezdiriyor. Çok zor. Gerçekten yani. Bebekle alışveriş yapmak aşırı zor. Krema alalım şuradan. Bir tane. Süzme peynir. Pınar'ınkini çok beğeniyorum ben. İnşallah güzeldir. Kendi markaları bakalım. Bir tane işte zeytin. Kaşar peynir tost için. Yumurta alalım. Yanlış yerden açıyorum ben de ya. Küçük.
Bezmiş gibi bir halim var.
Ne?
Bezmiş gibi bir halim var.
Yok ya, ne bezmişsin ya.
Geziniyorlar. Ben devam.
Devam.
Hadi görüşürüz. <laughs> Peşimden geliyorlar ya. Tost ekmeğimiz. Rana'ya avokado alacağım. Sesim çok sertler ya. 3 tane buldum yani. Öyle çok sert değil, yumuşak. Şuradan muz alalım. Ben domates. Patates. Maydanoz aldım. Semizotu aldım. Limon, soğan, kabak aldım Rana'ya. İlk defa bizim eve kabak giriyor. İlk değil gerçi. İkinci de muz almıştım zaten. Bunlar da kucağında. Asla durmuyor. Yıktı. Marketi yıktı yıktı. Sebze işini de hallettim. Hepsini tarttım. Şimdi Erkanları bulacağım. Yani geziniyorlardı en son. Gerçekten çocukla alışveriş yapmak inanılmaz zor ya. Kucak istiyor yani. Şu an zorlaştırıyor. Bildiğiniz kucak istiyor. Arabasında asla durmuyor. Kucağımıza almamı istiyor. Başka hiçbir derdi yok. Kesin çikolata bölümüne falan gittiler ve dedim gördüm. Tam karşımdan bana doğru geliyorlar. Ben gördüm ki sizi niye saklandı? Dedim kesin çikolata bölümündedir. Doğru bilmiş.
Ne?
Tipim kaymış arkadaşlar. Orta alanda oluyor kutusu. Cici Bebe alıyor kendisine yine. Tabii siz bilmiyorsunuz. Erkan'ın yeni takıntısı Cici Bebe arkadaşlar. Bana Rana'yı gösteriyor. Uyutmuş. Çok şükür ya. Geze geze uyumuş artık yani uyusun.
Yok şey, forma tanıtımı yapılacak. Transfer geldi bugün bir tane 21 yaşında forvet.
Ne ismi abi?
Duha'da oynayan bir oyuncu.
Ha, onu biliyorum abi.
O geldi. Onun dışında başka kimse yok şu an.
Eyvallah.
<laughs>
Bu erkeklerin futbol sevdası ne olacak? Gerçekten bilmiyorum yani. Adamı durdurup futbolla alakalı bir şeyler sordu. Bu arabayı da süremiyorum. Benim alışveriş bitti. Şimdi Erkan'ı bekliyoruz.
Bu neymiş böyle ya?
Kektir hayatım, ne olabilir?
Tamam bunu alacağım işte. Ama bunun fiyatı yazmıyor. Bu kutuyla mı satıyor? Yazıyormuş hatta. 2, 4, 6, 8, 10. Ne diyorsun?
Rana gözüküyor şu an. Önünde dur.
Ben bunu denemem sevmiyorum.
Heh. Niye?
Bunun çikolatası %100 erimiştir.
Bir bakayım. Nereden bileceksin aşkım?
Ay şimdi zaten çirkin bir şeye benziyor ya. Neden ben
Ama güzel bir şeye benziyor. Ülker'in çikolatası zaten güzel oluyor. Bence alıp deneyelim. Alalım alalım. Bu erimez. Niye erisin? Erise, eriyecek bir şey olsa dolaba koyarlar. Bakalım. Nerede? İnternette mi gördün bunu?
Ya internette biri paylaşmıştı ama ben güzel bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama
İnternette görmüş. Bakalım. Neyse deneyelim yine de.
ya olsun, ben başka bir şey almayacağım ya. Çünkü artık sıkılmaya başladım.
Daha ne alacaksın zaten?
Bir tek şey aldım, ayol, brownie aldım, başka bir şey almadım.
Bir sürü brownie aldın.
O kadar.
Nerede cüzdanı?
Neyse ben onu başka yerden alırım. Burada yok anlaşılan kutulu. Vardır da şimdi bulamam, arayamam.
Senin neyin eksik biliyor musun? Bak getiremiyorum.
Neyi?
Şampuan.
Aa evet. Evet sabah fark ettim şampuanımın eksik olduğunu. Şampuanım bitmiş. Şampuan. O kadar. 300 bin kadar.
Ay ben bunu süremiyorum. Beni sağa sola çekiyor.
Çocuklar çok yoruldu. Sen bir çek karalayı ver hayatım. Çocuklar diyorum çok yoruldu. Sen bir çek karalayı ver.
Nerede senin şampuanın ya?
O kadar. 300 bin kadar.
Şampuanın nerede? Hala göremiyorum. Ay şurada, gel gel. Bu muydu?
Evet evet.
Buradaymış.
Önden bir avans ver aşkım sen bana.
Ne var?
O kadar.
Cici bebeğini alacak mıyız yoksa cici bebeğini gidiyoruz.
500 bin kadar. Yok yok, hadi gidelim artık. Hadi kapat diyor.
Şimdi kapatayım.
Ha, tamam. Kapatıyorum o zaman şu an.
Evet, şu an kapatabilirsin.
O kadar.
Ama ben bunu süremiyorum.
Tamam, bırak onları da gel, bırak boş ver.
Benim yaptığım salaklığı kimse yapamaz. Yani gerçekten marketten aldıklarımı falan yerleştirdim. Az önce hepsini çektim. Ama çektim sanıyormuşum meğer yani. Hiçbirini çekmemişim. Gitti. Neyse, şu ebebekten aldıklarımı göstereyim bari. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Nasıl bir video oldu inanın bilmiyorum. Çok böyle karman çorman oldu gibi hissediyorum. İnşallah izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Şunları göstereyim hemen. Alırken zaten göstermiştim. Çöp kovası 6 aylık Rana şu an mesela bir kutusu 6. ayına kadar yetti bize. 3 tane çıkıyor zaten içinden. Öyle sürekli değişen ya da sürekli böyle israf olan bir şey değil. Yani çok pahalı falan diyenler var buna ama 6 aylık sürede bitti mesela. Bence gayet uygun. Ve asla koku falan yaymıyor etrafa. Çok memnunum. Şöyle su aldım. Doktorumuz bize bebek suyu verin demişti ama biz almadığımız için normal kendi aldığımız dışarıdan temiz sulardan veriyorduk. Bunu buldum ebebekte. Ceysu. Bunu aldım. Bundan verdim. Hatta bunun su içme aparatı falan çıkıyormuş içinden. Bu şekilde bir paket su aldık. Emzik. Bunu hemen kaynatalım. Bakalım nasıl olacak. Bunu alabildim ya. Ultra Air olarak yani en güzel bu vardı zaten. Kız olarak. Ve bir de şöyle kavanoz aldım arkadaşlar. Normalde yoğurtlarını ben kendi kavanozuyla götürüyorum ama bu da meyve püresi yapmak için, yanımda taşımak için çok güzel. Küçücük, bakar mısınız? Ufacık böyle meyve taşımanız için yanınızda gayet ideal. Çok tatlı, kapağı da şöyle ayıcıklı. Bundan aldım böyle altılı. Bu kadar. Dediğim gibi market alışverişini de az önce çektim ama çektim sanıyormuşum. Maalesef gitti. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yani nasıl bir video oldu dediğim gibi hiçbir şekilde bilmiyorum. Çünkü Rana hiç durmadı. Artık yani sürekli kucakta olmak istiyor. Arabasında durmak istemiyor. Bir de etrafa çok ilgisi var. Hiçbir şekilde arabasında yatmak istemiyor. O yüzden biraz zorlu bir alışveriş oldu bizim için. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.